Ya olamaz. Yakında hepimiz öleceğiz. Her yerden lavlar çıkıyor. Böcekler uçuşuyor. Hayır. Bunu ben görmeye hazır değilim. Şuraya gitmem lazım. Ama nasıl gideceğim? Lav var. Lavı bir şekilde atlatmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Olamaz. Neredeyim lan ben? Neredeyim ben? Burası neresi? Lan bir anda buraya ışınlandım. Ben ne yapacağım? Olamaz. Olamaz. Ben nasıl buraya geldim lan? Daha demin cehennemdeydim. Ulan ben nasıl buraya geldim? Bu gerçek olamaz. Ben nasıl buraya geldim? Ben nasıl buraya geldim? Ben nasıl buraya geldim? Daha demin şeydeydim lan. Lan hayır. <coughs> Neredeyim ben? Neredeyim ben? Hı? Aha, portal tekrar gelmiş buraya. Oğlum ben nasıl bu şehre geldim lan tekrar? Neyse gireyim bakayım portaldan. Ah! Yeah, tamam tekrar. Hayır. Buradan çıkmam lazım. Ne oluyor lan? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. O kale nerede? Kale nerede? Kale nerede diyorum. Heh, tam şurada atlamam lazım. O kaleye tekrar gideceğim. Hayır. Hayır. Neredeyim ben? Burası neresi? Dostum sen kimsin?
Dostum beni hatırlamadın mı? Hani ben köylüyüm. Buraya ilk geldiğimizde.
He, diğer köylüler nerede?
Onlar lava düşüp öldü.
Ulan ne yapacağız biz? Hapishanedeyiz. Çıkamıyoruz. Hı? Aha dostum burayı kırmayı başardım. Ama diğer yerleri kıramıyorum. Dostum biz buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum. Burası cehennem dostum. Buradan hayatta çıkamayacağız.
He tamam. Dostum bari kaynaşalım. Sen kimsin?
He, benim adım şey. Şeydi benim adım. Cenk.
Yok lan benim ismim Cenk. Senin ismin ne?
He şey. Benim ismim Bahri.
Ne haber Bahri?
İyiyim dostum. Benim çok kötü bir hikayem var.
Neymiş?
Ben 44 yaşındayım ve 22 yaşında evlenmişimdir. 22 yaşında evlendim ve 27 yaşına kadar çocuğumuz olmadı. Sonra çocuk oldu. Çocuğum ben 37 yaşındayken işte ben senin köye ziyarete gelmiştim. O çocuğumuz portaldan geçmek istedi ve portaldan geçti ve sonra bir daha bulunamadı dostum.
Öyle mi?
Evet, ben de şok duman kokusu yüzünden kanser oldum ve saçlarımı kaybettim.
Ha, bayağı acı çekmişsin. Bak benim dedemin babası Birinci Dünya Savaşı'na katılmış ve Birinci Dünya Savaşı'na korktuğu için gemi yaptık kendimize. Oradan Grönland'a kadar gemiyle gittik. Oradan işte Grönland'da yaşamaya başladık. Sonra ay pardon dostum.
Devam et.
Grönland'a taşındık ve orada bir kule vardı. O kuledeki ölü köylüler bir şekilde canlanmış. Yotrax sayesinde o köylüler canlanınca Moton denilen bir ruhu oluşturdular. Moton ruhu oluşunca herkesi kıyamet saldı. Moton evimi patlattı. Sonra bilim adamları ben Moton'u öldürdüm. Evi de patlattı Moton'un. Ama sonra bilim adamları evdeki bazı büyü eşyalarıyla bir portal yarattılar.
Hayır dostum, portalı yaratmadılar. Portal baştan beri vardı.
O zaman nasıl bu portal oluştu?
Bilim adamları portal oluşturmadı. Sana yalan söylemişler. Portalı Yotrax oluşturdu.
He işte bilim adamları laboratuvar yapmış. Tamam mı? Moton öldükten sonra. Sonra dostum, sonra işte laboratuvarın az ilerisinde bir portal oluşmuş. Bilim adamları bunu baştan beri görmüş. Sonra bana demiş ki portaldan gir. Ben de girdim işte. Sonra bunun gizemlerini çözmeye çalışıyorum. Sonra ben böyle bayağı bir sene sonra o portaldan tekrar girdim. Orada bayılmışım ben dostum. Sonra beni gizli sığınağa götürdüler. Sonra ben ayılana kadar zaten köy yanmış. Köy yanacaktı. Kitaplarda öyle görmüştüm. Ve sonra köy yanmış dostum. Köy yandıktan sonra ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Köy yandıktan sonra köyün muhtarı Bir arkadaşı varmış. Onunla konuşmuş. Beni ta Japonya'daki bir hastaneye kadar getirmişler. Ve ben uyanınca da o Japonya'daki hastanede uyandım. Ve Japonya'da hiç insan yoktu. Ve Japonya'da bir portal gördüm. Ve o portaldan girdim ve şimdi de buradayım.
Vay be, hikayene bak dostum.
He dostum, çok acı çektim. O benim köyüme gitmem lazım.
Köyüne birlikte gideceğiz. Söz veriyorum. Goldfox'ı öldürüp köyüne gideceğiz.
Ama köy çok kötü olmuş. Hem End diye bir yer vardı. End.
End mi?
He, End. End nasıl bir yermiş biliyor musun?
Nasıl?
End böyle ejderhaların olduğu bir yermiş. Ama End'i terk etmişler. O yüzden End'e gidemedim.
End'e gidelim mi?
Gerek yok. Benim köyüme gitmem lazım.
Köyüme gitmem lazım. Tamam, sakin ol. Köyüne gideceğiz. Ben de köyümü çok özledim Lo.
Tamam Lo. Buradan nasıl çıkacağız lan? Çıkamıyoruz lan.
Dostum, bir şekilde buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.